İsrail yönetimi söz konusu cezaya mahkum ettikten sonra Ahmet Yasin'le zaman zaman pazarlıklar yapmak ve ona serbest bırakılması için bazı şartları kabul ettirmek istedi. Bir keresinde İsrail'i tanıdığını ve imzalanan özerklik anlaşmalarına olumlu baktığını açıklaması karşılığında serbest bırakma teklifinde bulundu. Ahmet Yasin bunu kesinlikle kabul etmedi. Daha sonra İsrail'i tanıma şartından vazgeçerek sadece özerklik anlaşmalarını kabullenmesi şartıyla serbest bırakma teklifinde bulunuldu. Bunun üzerine Ahmet Yasin, "Bana dışarı çıktığımda karpuz yemememi şart koysanız bile yine kabul etmem. Çünkü ben işgal rejimini muhatap kabul etmiyorum ki onun şartını kabul edeyim" cevabını verdi. Ahmet Yasin sağlık durumunun kötüleşmesine, maruz kaldığı kötü uygulamalara ve bedensel özürlü olması dolayısıyla zindanda çektiği sıkıntılara rağmen işgalciler karşısında hiçbir taviz vermedi. Şeyh Ahmet Yasin, sekiz yıl süren zindan hayatı boyunca kararlılığından hiçbir şey kaybetmedi ve Siyonist yönetimi muhatap kabul etmeme konusundaki tutumunu değiştirmedi. Şeyh Ahmet Yasin bu kararlılığıyla aynı zamanda eşi az görülür müstesna bir örnek ortaya koydu. Hasta yatağında acil tedaviye ihtiyacının olmasına rağmen benim buradan çıkarılmam, vatanımdan çıkarılmam anlamına gelmeyecek. Ben bu topraklara yeniden dönme hakkımı muhafaza edeceğim diyerek Filistinlere bu vatana sahip çıkma konusunda asla gevşeklik göstermeyin. İşgalciler sizin en ufak bir zaafınızı kendi sinsi politikaları için kullanabilirler. Buna fırsat vermeyin mesajı iletti. Şeyh Ahmet Yasin, sekiz buçuk yıla yakın bir süre zindanda kaldıktan sonra otuz Eylül bin dokuz yüz doksan yedi Salı akşamı serbest bırakılarak tedavi edilmek üzere Ürdün'ün başkenti Amman'a getirildi. Ancak bu serbest bırakma olayıyla ilgili iki önemli iddia ortaya atıldı. Bunlardan biri Ahmet Yasin'in serbest bırakılmayıp Ürdün'e sürgün edildiği, diğeri ise yirmi beş Eylül bin dokuz yüz doksan yedi Perşembe günü sabahı Ürdün'ün başkenti Amman'da Hamas Siyasi Birimi Başkanı Halit Meşal'e karşı suikast girişiminde bulunan Kanada uyruklu iki Mossad ajanına karşılık serbest bırakıldığı iddiasıydı. Sürgün iddiasının doğru olmadığı gerek Şeyh Ahmet Yasin'in açıklamalarıyla ve gerekse onun Gazze'ye dönerek açıklamalarını fiilen de doğrulamasıyla ortaya konmuş oldu. Ahmet Yasin, söz konusu iddianın ortaya atılmasından sonra yaptığı açıklamada Amman'a tedavi için geldiğini ve Allah'ın izniyle sağlığına kavuşması durumunda vatanına geri döneceğini ifade etmişti.
Ahmet Yasin açıklamasında işgal yönetiminden yurduna geri dönmesine müsaade edileceğine dair yazılı bir belge verilmeden kendisini Remle'den alarak Amman'a götürmek için gelen Ürdün helikopterinin kalkmasına izin vermediğini dile getirerek istediği zaman vatanına geri dönme hakkının saklı olduğuna dair yanında yazılı belge bulunduğunu dile getirilmişti. Zindandan çıkarılacağı haberinin kendisine ulaşmasına rağmen hiç heyecana kapılmadan ve tam bir kararlılık göstererek hakkında çıkarılacak spekülasyonlara meydan vermemek ve vatanına olan bağlılığını, ona karşı duyarlılığını ortaya koymak için işgalcilerden yeniden vatanına dönmesine müsaade edileceğine dair yazılı belge istedi. İkinci iddiaya gelince, maalesef bu iddianın arka planında gelişen olaylar tamamen Ahmet Yasin'in ve Hamas'ın iradesi dışında cereyan ettiğinden ve çevrilen oyunlar bütünüyle Ürdün-İsrail arasına vuku bulduğundan gelişmeler açıklamaları yalanladı. Buysa Ürdün Kralı Hüseyin'in kendi saltanatını korumak için izlediği zikzaklı politikasının bir yansımasıydı. Kral Hüseyin, ortada bir pazarlık olduğu iddialarının doğru olmadığını ve Halit Meşal'e suikast girişiminde bulunan Mossad ajanlarının Ürdün'de yargılanacaklarını açıklamasına rağmen Şeyh Ahmet Yasin'in Gazze'ye dönmesinin ardından söz konusu suikast girişimine katılan Mossad ajanlarını İsrail'e teslim etti. Şeyh Ahmet Yasin Gazze'ye dönmesinden sonra da mücadelesine devam etti. Bu sebeple yirmi dokuz Eylül iki binde başlayan Aksa İntifadası'nın da manevi lideri olarak biliniyordu. İşgalci Siyonistler tarafından da sürekli takip ediliyordu. Bu takip sebebiyle daha önce de bir suikast girişimine hedef olmuş ama Allah'ın izniyle mucizevi bir şekilde saldırıdan sağ kurtulmuştu. Filistin'de işgale karşı iki ayrı intifadanın öncülüğünü yapan, vücudunun felçli olmasına rağmen Allah yolunda mücadeleden, direnişten geri kalmayan büyük insan, büyük lider, Hamas'ın manevi lideri Şeyh Ahmet Yasin, Siyonistlerin düzenledikleri bir suikast neticesi hayatını kaybetti. Şeyh Yasin, evinin yakınındaki camide sabah namazını kılmasının ardından işgalci Siyonistlerin helikopterleri tarafından fırlatılan füzelere hedef olarak hayatını kaybetti. Saldırıda ikisi Ahmet Yasin'in yardımcısı olmak üzere dört kişi daha hayatını kaybetti. Siyonistlerin bu saldırısı Filistin'in her tarafında geniş çaplı tepkilere ve hareketliliğe sebep oldu. Ahmet Yasin sadece Hamas'ın değil, bütün Filistin direnişinin lideri olarak bilinen önemli bir şahsiyetti. Bundan dolayı da bütün Filistin halkı tarafından sahipleniliyordu. Şehadeti karşısında da bütün Filistin halkının ve direniş örgütlerinin ortak tavır sergilemesi bu özelliğini ortaya koymaktadır.